Evet arkadaşlar, sayfa iki yüz yirmi altıdaki on birinci örnekle devam ediyoruz. Ee, dediğim gibi çözümlü örnekler önemli. Hepsini çözmeyeceğim ama e, konunun başında olduğu için e, önemli. Çünkü grafik çizimini de vermiş. Buradan yorum yapacağız. Şimdi tanım kümemiz sıfır ile yirmi arasında. Bakın burası çok önemli. Bu kümenin dışında işlem yapamıyoruz. Yani tanım kümesi verdiğinde ben yirmi bir için yorum yapamıyorum. Veya eksi bir, eksi iki, eksi üç için yorum yapamıyorum. O yüzden tanım kümesi kısmı önemli. Şimdi grafiğini çiziniz demiş. Grafiğini çizmek için ne yapıyorduk? Birkaç değer veriyorduk. F sıfır eşittir işte kök sıfırdan sıfıra. F dört eşittir kök dörtten ikiye. İşte F on altı eşittir kök on altıdan dörde gibi gibi gibi. Bu şekilde devam ediyor. Grafiği zaten çizmiş. Bakın sıfırda sıfır, bir verdiğimde bir, dört verdiğimde iki, işte gelmiş gelmiş on altı verdiğimde dört değerlerini alıyor. Bakın grafik çizimi gördüğünüz gibi matematiksel programlarda daha rahat ve birebir görebiliyorsunuz. Ama elle çizdiğimizde biz farazi çizdiğimiz için tam oturmayabiliyor. Şimdi birebirliğini ve örtenliğini inceleyin demiş. E, dikkat edin, tanım aralığındaki her farklı x değerine karşılık gelen fx değerleri de farklı olduğundan e, burada birebir. Tanım aralığındaki, dikkat edin, tanım aralığındaki kısım için birebir. Ama reel sayılardan reel sayılar deseydi birebir olmayacaktı. Ee, şimdi sıfır ile yirmi arasında alabileceğim her A B değeri için A ile B birbirinden farklıysa F A F B'den farklı veya F A F B'ye eşitse A eşittir B'dir. Bu da bizim cebirsel ispatımız yapıyor aslında. Ee, dikkat edin birebirliğin. Ee, değer aralığındaki her fx değerini tanım aralığındaki en az bir x değerine karşılık gelmediğinden fonksiyon örten değildir. Dikkat edin. Şundan bahsediyor. Görüntü kümesi neydi? Reel sayılardı. Örtenlik neydi? Örten olabilmesi için ne demiştik? Ee, yorgan örneğini vermiştik. Her yerimizi örtmesi gerekiyor. Ee, tüm reel sayıları burada kapsamıyor. Neden? Çünkü sadece yukarıda. Örneğin eksi bir değeri yok. Eksi iki değeri yok. Eksi üç, eksi dört, eksi beş değerlerini alamıyorum. O yüzden örten değil. Ama şu olsaydı reel sayılar yerine R artı birleşim sıfır deseydi o zaman olurdu. Yani pozitif reel sayılar sıfırla birlikte deseydi o zaman örten olurdu. Ee, şimdi C'de ne demiş? C'de sıfırlarını bulunuz, işaretini inceleyiniz. Ç'de artan azalan oldu. D'de de maksimum minimum değeri. Sıfırları, sıfırımız sıfırdı. Dikkat edin, sayı doğrusunu çizdik. Eksi sonsuzdan artı sonsuza gidiyor. Sıfırın sağ tarafındaki yerlerde pozitif, sıfırın sol tarafındaki yerlerde tanımsız. Çünkü x yerine negatif değerler veremiyorduk. Önemli.
E, tanım aralığı içinde alınan A ve B değerleri için A küçüktür B ise F A küçüktür F B olduğundan daima artan fonksiyondur. Zaten grafiği çizdiğinizde görüyorsunuz. Sıfırdan başlıyor, artarak devam ediyor ama bu artış giderek azalıyor. Ama sonsuza kadar sürecek, bu şekilde devam edecek. Tanım aralığımız yirmi olduğu için biz yirmide kesmek zorunda kalıyoruz. Tanım aralığı önemli o yüzden. E, fonksiyonun verilen aralıkta minimum değeri sıfır, minimum değeri sıfır, maksimum değeri iki kök beş. F sıfır eşittir sıfır, minimum değeri. Sınırımız yani tanım kümemiz sıfır ile yirmi arasında olduğu için F yirmiyi bulmam gerekiyor. F yirmide karekök yirmidir. yirminin de çarpanları dörde beştir. dört iki olarak çıkar. beş içeride kalır. O yüzden buradaki iki kök beş değeri de maksimum değeri yapıyor diyoruz. Evet, sayfa iki yüz yirmi altı bu kadar. Sayfa iki yüz yirmi yedide görüşmek üzere.